AK Parti Bayındır İlçe Meclis Danışma Toplantımıza hoş geldiniz. İlçe Danışma Meclisimize katılım sağlayan Siyasi ve Hukuk İşler İl Başkan Vekilimiz Sahit Mahmut Badem'e, İlçe Koordinatörümüz Sayın Metin Yörük, İl Kadın Kolları Yerel Yönetimler Başkanı Sayın Pınar Berker, Kadın Kolları Bölge Koordinatörü Sayın Sevil Öncü, Kadın Kolları İlçe Koordinatörümüz Sayın Gülfidan Yurtseven, İl Yönetim Üyelerimiz Sayın Mehmet Haymana, Sayın Murat Mert, Sayın Sinem Akdeniz, İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı Sayın Cemil Sarıoğlu, İl Gençlik, İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı Sayın Osman Akkaya, İl Gençlik Kolları Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Ahmet Polat, önceki dönem Belediye Başkanımız Sayın Uğur Demirezen, Torbalı İlçe Başkanımız Sayın Yılmaz Girgin, İlçe, Tire İlçe Başkanımız Sayın Kadir Uğurlu, Ödemiş İlçe Başkanımız Sayın Murat Öncel, Kiraz İlçe Başkanımız Sayın İsmail Çavuş, Ödemiş İlçe Başkanımız Sayın Murat Öncel, muhtarlarımız ve sivil toplum üyelerimiz, katılımlarınız bizleri onurlandırmıştır.
Şimdi e, milletvekillerimiz, sayın milletvekillerimizden gelen mesajları okutuyorum. Lütfen buyurun.
Millet uğruna, vatan uğruna fedakar, fedakarlığın özverinin simgesi olan AK Parti olarak başta İzmir olmak üzere seksen bir ilimizde seksen beş milyon için bir olacağız, diri olacağız. Birlikte çalışacak, Türkiye yüzyılında nice başarıları da imza atacağız. Bu vesileyle ilçe danışma meclis toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Her bir üyemize selamlarımı iletiyorum. Kalın sağlıcakla. Hamza Dağ, AK Parti M K Y K üyesi, yirmi yedinci dönem İzmir Milletvekili. Bayındır İlçe Danışma Meclisi toplantısına katılan tüm ilçe teşkilatımız, kadın kolları ve gençlik kollarımıza Bayındır'da gerçekleştirecekleri çalışmalarda başarılar dilerim. Yoğun programlarım nedeniyle Bayındır İlçe Danışma Meclisi toplantısına icabet edemiyorum. Bu vesileyle tüm dava ve yol arkadaşlarımıza, ilçe teşkilatımıza selamlarımı iletiyor. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Eyüp Kadir İnan, AK Parti Genel Sekreteri, İzmir Milletvekili.
Çok kıymetli dava arkadaşlarım, ilçe danışma meclis toplantımızın kutlu yürüyüşümüz için hayırlar getirmesini temenni ediyor. Her birinizi gönülden selamlıyorum. AK Parti İzmir Milletvekili Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu. Daha önce belirlenmiş programım olması nedeniyle üzülerek katılım gösteremediğim ilçe danışma meclis toplantımızın teşkilatımız, ilçemiz ve şehrimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde inşa ettiğimiz Türkiye Yüzyılı vizyonu doğrultusunda her teşkilat toplantısı sadece istişare değil, aynı zamanda yeni bir atılımın, yeni bir iradenin filizlendiği kutlu bir zemindir. Ülkemizin her bölgesel hem de küresel ölçekte çok yönlü sınamalardan geçtiği bu dönemde milletimizin güven ve istikrar beklentisine en güçlü cevabı veren kadrolar olarak ekonomik toparlanma süreciyle birlikte milletimizin refahını önceleyen adımların sahada en doğru şekilde anlatılması, yerel yönetimlerden dış politikaya kadar AK Parti'nin vizyonunun kararlılıkla savunulması siz değerli yol arkadaşlarımızın omuzlarında şekilleniyor. İl Danışma Meclisi toplantımızın hem ilçemize, hem İzmir'imize, hem de davamıza güç katmasını diliyor. Siz kıymetli teşkilat mensuplarımıza çalışmalarınızda kolaylıklar temenni ediyorum. Selam, saygı ve muhabbetlerimle Ceyda Bölünmez Çankırı, AK Parti İzmir Milletvekili, Yerel Yönetimler Başkan Yardımcısı, T B M M Dışişleri Komisyonu Sözcüsü.
iki bin yirmi dört yirmi bir Aralık'ta sekizinci olan kongremizde göreve geldiğimizde ilk önce mahalle başkanlarımızı güncelledik. elli dokuz mahalleden elli mahallemize yönetimlerini oluşturduk. yüz yirmi iki sandık sorumlularını ve yönetimlerini hazır hale getirdik. İlçemizde hemşerilerimize iyi gününde yanlarında olmak için düğün, sünnet, cenazelerinde, hastalık durumlarında yanlarında olduk. Resmi tören açılışlarda Cumhur İttifakı olaraktan, teşkilatımız olaraktan hep beraber katıldık. iki bin yirmi üç yirmi beş yılından yüz elli yedi partimize üye yaptık. Eski üyelerimizin telefonlarını, adreslerinin yüzde ellisini güncelledik. Mahalle muhtarlarımızı ve mahalle başkanlarımıza ziyaretlerimizi ediyoruz. Daha devam ediyoruz. Yarısını yaptık, yarısını devam ediyoruz.
Sayın İl Başkan Vekilim, Sayın İl Başkan Yardımcılarımız, ilçelerden gelmiş olan ilçe başkanlarımız, sayın muhtarlarımız, sayın divan ve AK Parti teşkilatının ayrıca Cumhur İttifakı ortağımız Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatı da aramızda. Kendilerinize ayrıca teşekkür ediyoruz. Teşkilatıyla birlikte katıldılar. AK Parti teşkilatımızın mahalle başkanlarımız, sandık kurulu üyelerimiz, gönül vermiş tüm teşkilat üyelerimiz, eski ilçe başkanlarımız, es-, önceki dönemlerde yönetim kurulu üyeliği yapmış olan yönetim kurulu üyelerimiz, Hazıruna, değerli Hazırun ve bütün kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz, öncelikle belirtmek istiyorum ki ülkenin her yerinde olduğu gibi İzmir'de de yangın felaketleriyle uğraşıyoruz. Rabbim afatlardan muhafaza eylesin ülkemizi, şehrimizi, ilçemizi, ilimizi her türlü yangın ve sel afetlerinden muhafaza eylesin diyorum. Afetlerden zarar görmüş olan hemşerilerimizi, yurttaşlarımıza tekrar tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. AK Parti kurulduğu günden bu yana AK Parti milletin partisidir. Kendisini ve teşkilatların her kademesini millete hizmet yolunda adanmış bir partidir. AK Parti bir hizmet harekatıdır. AK Parti mübarek zat Şeyh Edebalı'nın insanı yaşat ki devlet yaşasın öğüdünü kendine şiar edinmiş, insana hizmet için, vatandaşına hizmet için çalışan bir teşkilat yapılanmasıdır. Biz bu davaya Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde, il başkanlarımızın ve siyasi büyüklerimizin önderliğinde hakkıyla her daim hizmet, bugüne kadar hizmet ettiğimiz gibi, çalıştığımız gibi bundan sonra da çalışıp gece gündüz demeden mücadele etmeye devam edeceğiz. Rabbim bizleri birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin.
Hedefimiz şudur ki öncelikle Cumhur İttifakı olarak iki bin yirmi sekizde Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrardan Cumhurbaşkanı seçip iki bin yirmi dokuzda da ülkenin her yerinde yerel yönetimleri kazanmaktır. Biz bu anlamda gece gündüz demeden çalışmaya devam edeceğiz. Malumunuz her yerde olduğu gibi ilçemizde de bir muhalefet partisinin belediyeciliği örnektir. Belediyecilik hizmet demektir. Belediyecilik insana dokunmak demektir. Maalesef belediyeciliği yapamıyorlar. Belediyeciliği hizmet yerine sadece sanki emlak ofisi işletiyorlar. Meclis kararlarında sadece satışlar var. Hizmet anlamında ben hiçbir şey görmüyorum. Sizlerden gören var mı bilmiyorum. Bu anlamda biz, ben sizleri alkışlıyorum. Bu anlamda görüyoruz ki bu yerel belediyeciliği yapamadıkları gibi iktidara yürümek istiyorlar. Ya siz belediyeciliği yapamıyorsunuz. İlçelerde, Bayındır'da aynı şekilde çalışan işçilerimizin maaşları ödenmiyor. İşçi sayısı düşüyor. İşçiler kendiliğinden bırakıyor. Evine ekmek götüremediği için Sayın Başkanım Bayındır'da bu başta çekmek üzere artık. Temizlik yapacak temizlik elemanı yakında Bayındır'da bulamayacağız. Çünkü maaş yok. Biz bu anlamda gece gündüz demeden çalışacağız. Önce Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrardan Cumhurbaşkanı seçip akabinde yerel yönetimleri tekrar iktidara geleceğiz. Sayın Başkanım, buradaki tüm misafirleri sizlerin huzurunda tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu akşam bizleri yalnız bırakmadılar. Hepsi de teşkilatın birer mensubu. Yani burada kimse keyfi, yani bir amaç uğruna gelmedi. Sadece bu davaya gönül vermiş, bizlere inanmış, Sayın Cumhurbaşkanımıza inanmış, sevgisiyle, muhabbetiyle buraya geldiler. Kimin elini öpemediysem, kimin elini sıkamadıysam tekrar özür diliyorum. Hepinize muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın İl Başkan Yardımcılarım, Sayın İl Kadın Kolları Başkan Yardımcılarım, Sayın İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcılarım, Sayın İlçe Başkanlarım ve İlçe M H P Başkan ve Teşkilatım, çok sevgili teşkilat mensuplarım, değerli misafirlerimiz, hepiniz saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Burada bugün davamıza olan inancımızı, milletimize olan sevdamızı bir kez daha pekiştirmek için aranızdayız. Ee, AK Parti'nin her kademesinde olduğu gibi biz kadınlar üzerimize düşen görevi, görevi fedakarlıkla, samimiyetle ve azimle yürütmeye devam ediyoruz. Kadın kolları olarak bu dönemde birçok önemli çalışmalara imza attık. Kadınlarımızın üretime teşvik etmek adına kadın kooperatifleri kurma girişimlerimizi başlattık. Konfeksiyon atölyesi ve el emeği ürünleri için atölye projeleri hazırladık. İhtiyaç sahibi kadınlara yönelik sosyal destek çalışmalarımız aralıksız sürdürme, sürmektedir. Gıda ve kıyafet yardımlarımızı e, ihtiyaç sahiplerine ulaştırdık. Mahalle bazlı toplantılarla kadınların siyasete katılımlarını arttırmaya yönelik çalışmalar yaptık. Genç kızlarımıza yönelik bilinçlendirme seminerleri ve kadın sağlığına dair eğitimler organize ettik. Ancak sorunlarımız da var tabii. Bayındır'da kadın işsizliği hala ciddi boyutlardadır. Pek çok kadınımız küçük çocukları olduğu için yakın ilçelere çalışmalara gidemiyorlar. Kura sistemiyle yapılan iş alımları da çoğu zaman kadınlarımızın hakkaniyetle dahil olmasına engel olmaktadır. iki bin yirmi beş yılı aile yılı olarak ilan edilmesi çok kıymetlidir. Ancak bu kapsamda kadınlara ve annelere pozitif ayrımcılık tanınması özellikle taşra ilçelerinde yaşayan kadınlarımız için hayati önem taşımaktadır. Kadın emeğinin değerlendirilmesi, çocuk bakım desteği gibi adımların hızla hayata geçirilmesini bekliyoruz. Önümüzdeki dönemde Bayındır'da kadınlara gelir getiren projeleri hayata geçireceğiz. Kooperatif girişimciliğimizi resmiyete döküp üretimleri artıracağız. İl kadın kolları ile işbirliği içinde kadın istihdamına yönelik özel program, programlar planlayacağız. Kadınlarımızı sadece ekonomik hayatta değil, siyasette ve karar mekanizmalarında daha görünür kılmak için gece gündüz çalışacağız. Biz bu davanın neferleriyiz. Kadının elinin değdiği her yer güzelleşir, gelişir, büyür. Biz Bayındır'da bu inançla çalışmaktayız.
Sayın Cumhurbaşkanım Recep Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği vizyonla kadınlar varsa AK Parti vardır. Kadınlar varsa Türkiye kazanır anlayışıyla yolumuza devam etmek istiyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle herkese hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Sayın Milletvekilimiz, Sayın İl Başkan Vekilimiz, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, ilçe başkanımız, değerli teşkilat mensuplarımız, kıymetli dava arkadaşlarımız. İlçe Danışma Meclisi toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Muhabbetle hepinizi selamlıyorum. Bizim mücadelemiz milletin duası, milletin bekası içindir. Çünkü biz ak gençliyiz. Bizi yalnız bırakmayan kıymetli dava arkadaşlarımıza ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Belediyeye şunu söylemek istiyorum. Atamalı satılmaz, sattırmayacağız dediniz. Halkımız sizi bunun için sattı. Parsel parsel satışa çıkardınız. yüz yirmi beş milyonluk yer satıldı. Hala daha satılmaya devam ediyor. Daire içinde çalışan belirli birimlerin ve belirli kesimlerin maaşı yatarken sahada çalışan emekçi kardeşlerimizin maaşı hala daha ödenmiyor. İşçi çıkarılmayacak dediniz. Mobbingle, baskıyla doksan beş kişi çıktı. Şayet bunların yarısı da maaş ödenmediği için çıkış yaptı. Geçmiş aylarda Kurban Bayramı'nda maaşlar aksatılarak yatırılmadı ve hala da eksik yatırılıyor. Şimdi geçmiş dönem belediye başkanı Ataman'ını sattı diyorsunuz. Siz de geldiğinizden beri satıyorsunuz. Neden, niçin satıyorsunuz? Bunu ilk önce açıklayın. Sevgilerimle herkese hayırlı akşamlar.
Sayın Divan, Sayın İl Başkan Vekilim, Sayın Gençlik Kolları İl Başkan Yardımcım, Sayın Kadın Kolları İl Başkan Yardımcılarım, Sayın İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, önceki dönem belediye başkan adayımız, Sayın İlçe Başkanım, Sayın İlçe Gençlik Kolları Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, yakın ilçelerimizden gelen ilçe başkanlarım, kıymetli meclis üyelerim, kıymetli Bayındır ilçemizin değerli teşkilat mensupları, hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli teşkilat mensupları. Bugün Bayındır'da, bu güzel ilçemizde bir araya gelmenin, aynı inançla, aynı heyecanla omuz omuza yürümenin gururunu yaşıyoruz. Bizler sadece tabelası olan değil, sahada olan, çalışan, üreten bir kadroyuz. Gittiğimiz her yerde görüyoruz ki milletimiz artık laf değil, hizmet istiyor. Sosyal medya şovları değil, eserle, icraatla konuşan bir yönetim istiyor. Ulaşım çözümsüz, altyapı yetersiz, gençliğe dair bir tek yatırım bile yok. Ama biz buradayız. Ak gençlik burada. Biz milletimizin duasını alacak işleri talibiz. Gençliğin bir reklam figürü değil, bu ülkenin yarını, bu milletin asil gücü olarak görüyoruz. AK Parti olarak büyük ve güçlü Türkiye'nin hedef, hedefini İzmir'le, Bayındır'la birlikte gerçekleştireceğiz.
Gece demeden, gündüz demeden çalışacağız. Kapı kapı dolaşacağız. yirmi sekiz iki bin yirmi sekiz hedeflerine kararla yürüyeceğiz. Ve inanıyoruz ki iki bin yirmi sekiz seçimlerinde Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı bir kez daha milletin gücüyle, desteğiyle Cumhurbaşkanı yapacağız. Biz birliğimiz daim, yolumuz açık olsun. Durmadan, yorulmadan hep birlikte Türkiye yüzyılı için Bayındır'ımız hazır, biz hazırız. Her zaman olduğu gibi dün de gençlik kolları olarak vatandaşlarımızın yaralarına bir nebze de olsa sarmak için yangın bölgesindeydik.
Sayın Divan, Sayın İl Yönetim Kurulu üyem, ilçe başkanım, komşu ilçelerden gelmiş ilçe başkanları, İl Kadın Kolları Başkanım, Başkan Yardımcılarımız, İl Gençlik Kolları Başkan Yardımcılarımız, davanın her de zamanında yerinde olan kadın kollarımız, gençlik kollarımız, saygıdeğer muhtarlarımız ve sokakta hep birlikte yol aldığımız değerli mahalle başkanları, önceki dönem belediye başkanımız, hepiniz hoş geldiniz. Değerli dava arkadaşlarım, bildiğiniz gibi iki bin bir yılında daha iki bin bir yılında kurulan ve sadece kurulduğundan on beş ay sonra iktidar olan partimiz, siz dava arkadaşlarımızın, siz sokakta koşturan mahalle başkanlarımızın, siz kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın emekleriyle yirmi üç yıldan beri iktidar olmaya devam ediyor. Ve bu düzenle daha yıllarca Türk milletine, Türkiye Cumhuriyeti'nin insanlarına hizmet etmeye devam edecek. Değerli arkadaşlar, sokağın hali ortada. Her şeyi görüyorsunuz. Yerel yönetimlerin halini görüyorsunuz. Bu durumda biz Küçük Menderes Havzası'nda beş ilçenin, altı ilçenin beşinde AK Parti olarak yerel yönetimlerde iktidar olduk. Bir sefer olduk, ikişer sefer olduk. Bizi dün mal sattın diye eleştirenler bugün haldır haldır mal satmaya devam ediyorlar. İşten çıkarmalara devam ediyorlar. Bizler hepimiz biliyoruz ki bu toplantı, bu salonu dolduran insanlar Bayındır'da yarınların ayak sesleri olmakta. Ben bu salondaki organizasyon için önce ilçe başkanıma teşekkür ediyorum. Gerçekten bu havada, bu rüzgarda ilçe başkanım ve sizler AK Parti'ye emek veren Bayındırlılar, hepiniz buradasınız. Biz eğer Türkiye'de on bir buçuk milyon üyesi, İzmir'de dört yüz seksen bin üyesi ve Bayındır'da altı bine yakın üyesiyle Türkiye'nin ve dünyanın en büyük organize gruplarından biriyiz. Bildiğiniz gibi biz bu birliktelikle, bu üye portföyüyle biz her zaman Bayındır'da önce yerel yönetimi, sonra da İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni ve iktidarı alma yolunda hep birlikte gayret sarf edeceğiz. yirmi üç yıldan beri Sayın Cumhurbaşkanımızın gayretleriyle Türkiye'de yaptıklarımız ortada. Yine iki dönem Bayındır'da AK Partili belediye başkanlarının Bayındır'a yaptıkları ortada. Tire'de yaptıkları ortada, Torbalı'da yaptıkları ortada, Kiraz'da, Ödemiş'te yaptıkları ortada. Dolayısıyla insanlar eğer hizmet ediyorsa, hizmet istiyorsa, hizmetle bir arada olmak istiyorsa yine tercihlerinin sırası geldiğinde, günü geldiğinde mutlak surette AK Parti tarafında olarak gösterecektir. İnsanlarımız evet bir tercihte bulundu. Genel konjonktürün etkisiyle de ne kadar başarılı olursak olalım, o başarılı olduğumuz ilçelerde dahi biz yerel seçimleri kaybettik. Ancak neticede genel konjonktür evet tamam ama ülkenin içinden geçtiği ortamı hiç düşünmedik. Biz hiç Güneydoğu'daki on bir ildeki depremimizi ya da ortaya çıkan pandemiden kaynaklanan sıkıntıları hep kulak arkası ettik. Biz E Y T diye bu insanlarımızın mutlu olması için bütçemizin çok büyük bir kısmını harcadık ve o insanlarımızın mutlu olmasını sağlamaya çalıştık. Ancak neticede sınırlı kaynaklar, üzerimizdeki ciddi baskı ve bugünler. Eğer etrafımıza bakacak olursak, Türkiye'nin kuzeyinde Rusya, Ukrayna, güneyinde Suriye, İran, İsrail, Gazze, hep birlikte bunların içinde dik duran, diri duran ve hep ayakta durmaya çalışan, kimsesizin kimsesi olmaya çalışan bir Türkiye var. Ve başımızda da liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan var. İnşallah biz önümüzdeki en yakın seçimde önce yine Sayın Cumhurbaşkanımızı ve AK Parti iktidarlarını ve ardından da yerel yönetimlerde Küçük Menderes'teki tüm ilçeleri, İzmir'in içinde pek çok ilçeyi tekrar kazanacağımıza inanıyoruz. İnşallah o günler yakın. Ancak nasıl yakın? Biz sadece sizlerin, bu akşam bu salonu dolduran arkadaşlarımın, burayı dolduran mahalle başkanlarımın, kadın kollarımın, gençlik kollarımın, özür dilerim Cumhur İttifakı ortağımız, M H P ilçe başkanımız ve arkadaşlarımız da buradaydı. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Onların gayretiyle sizler benden iyi biliyorsunuz. Ancak ben de biliyorum yirmi sene önceki Bayındır'ın halini.
Ve Küçük Menderes'teki ilçelerin halini. yirmi sene önce sadece vergi tahsil etmeye ya da belli ilçelere plaka dağıtmaya gelen büyüklerimizin dışında yıllarca hizmet almayan kentin artık hizmetten gerçekten çok ciddi hizmetler aldığını gördük. Bugün ise hizmet alamama yorgunu olan bir İzmir görüyoruz. Büyük şehirde ve İzmir'in ilçelerinde yirmi küsur yıldan beri iktidar olanların yirmi beş yıldan beri büyükşehirdeki iktidarın artık hizmet etmeme noktasında, insanlarımız da hizmet alamama noktasında yorgun durumdalar. İnşallah bunu siz değerli mahalle başkanlarımızın, siz değerli üyelerimizin, siz değerli Bayındırlıların gayretleriyle bu konuyu yıkıp geçeceğiz ve Bayındır'da AK Parti'nin yerel yönetim iktidarını bir kez daha sağlayacağız.